Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle İlk Okuma ve Yazma ikinci kitabımızın sayfa yüz kırk altıncı sayfasındaki ş harfi bölümünü yapacağız. Yani bugün ş harfini öğreneceğiz. Evet, hadi birlikte söyleyelim. Ş, ş, ş. Evet çocuklar, şimdi yazmaya başlamadan önce herkes üç tane ş harfiyle başlayan ya da içinde olan bir kelime düşünsün. Bunun için size biraz zaman veriyorum. Evet, bulmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Ben de örneklerimi vermeye başlayayım. Birinci örneğim tabii ki görseldeki şeftali. Şeftali. Evet, ikinci örneğim şapka. Şapka. Üçüncü örneğim şişe. Şişe. Bakın. Evet, bu ş harfini yazarken çok zorlanmayacağımızı düşünüyorum. Çünkü zaten bunun noktasızını öğrendik. S harfiydi. Bu da noktalısı ş harfi. Ee, şimdi hadi hep birlikte yazmaya başlayalım. Yazarken de söylemeyi unutmayalım. Tabii önce bir el alıştırma çalışmaları yapalım. Burada yine de bakın böyle noktasını unutmayalım. Ş, ş. Evet, şimdi burada biraz yazma çalışmaları yapalım. Hadi hep birlikte yazmaya başlayalım. Ş, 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 ş. Evet, bakın sanki sessiz olun şşt der gibiyim şu an sizlere. Şşş, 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 şşş. Evet, yazmaya devam edelim buradan. Şşş, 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 şşş.
Ş, ş, ş. Evet, kendimiz yapmaya başlayalım. Ş, ş. Evet, çok sessiz olmanızı istiyorum. Bakın sürekli ne diyorum? Ş, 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 ş. Evet sevgili çocuklar, bugün sizinle küçük ş harfini yazmayı ve söylemeyi öğrendik. Ee, videolarımı beğendiyseniz e, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.